yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na günler kala kutlamalar başladı. Fatih Belediyesi kutlamalar kapsamında Bilgi Evleri Çocuk Şenliği düzenledi. Çocuklar oyun alanlarında gönüllerince eğlendi. Ayrıntılar C N N Türk muhabiri Cansel Kiraz ve kameraman Emre Kınacı'nın haberinde.
Zıpıma bindim, tramboline bindim. Çok güzel geçirdim.
Kimi zıpladı, kimi tırmandı, kimi kaydıraktan kaydı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na kısa süre kala Fatih Belediyesi Bilgi Evleri Çocuk Şenliği düzenledi. Çocuklar Çukurbostan Şehir Parkı'nda oyunlarla ve etkinliklerle bayramı erken karşıladı.
Nasıl geçiyor günün?
İyi. Burayı sevdim. İlk defa geliyorum. Oyunlar da oynayacağım. Şimdi sonra annemle gidip oynayacak arasam. yirmi üç Nisan Çocuklar Bayramı kutlu olsun. Kalemlerden korsan yaptık. Ondan sonra balondan kılıç yaptık. Ondan sonra kaydıraklara bindik, kaydık.
Şeker de dağıtıyorlar. Ne yedin?
Dondurma, ondan sonra patlamış mısır.
Hepsinden yedin.
Hı hı.
Kimlerle geldiniz bugün?
Çocuklarımla geldim. Çok mutluyuz. Başta böyle güzel bir bayramı biz çocuklarımıza hediye eden, armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'e minnetle analım. Böyle anlamlı bir bayramımızın olması çok çok güzel bir şey.
Çocuklar hem güzel havanın hem de hafta sonunun keyfini çıkardı. Oyun alanları doldu taştı ve girişlerde uzun kuyruklar oluştu. Ee, oyun alanları var. Biraz da kalabalık. Siz ne düşünüyorsunuz?
Çok kalabalık, evet. Bayağı bir kalabalık. Bayağı bir sıra bekliyoruz yani. Ama olsun. Yani imkanlar doğrultusunda iyi.
Nasıl geçiyor günün?
Güzel.
Neler yaptın mesela şu ana kadar?
Hiçbir şey binemedim.
Neden?
Çok sıra vardı, beklemek istemedim.
Binecek misin şimdi? Bekleyecek misin peki?
Yani bilmiyorum.
Dondurma, patlamış mısır ve pamuk şekere ilgi yoğundu. Yalnızca çocuklar değil, yetişkinler de etkinliğin tadını çıkardı.
Nasıl geçiyor?
İşte böyle gördüğün gibi. <laughs> Güzel.
Kimle geldiniz?
Kızımla geldim.
Güzel vakit geçiriyorsun.
Evet. Güzel, başka ne olsun? Hava da güzel.